Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, hard talk with a matrix of newsmakers.
Merhaba, ben Chris Burns. The network programına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz şöyle.
At issue in this program, it's a political showdown with Europe-wide implications.
Almanya federal seçimlerinin etkileri şüphesiz tüm Avrupa'da hissedilecek.
In Germany's parliamentary election, can Chancellor Merkel's C D U and C S U save their coalition with the Free Democrats?
İktidardaki C D U ve C S U partileri Hür Demokratlarla koalisyonu devam ettirebilecek mi? Yoksa krizle boğuşan Avrupa Birliği ülkelerinde tansiyon artarken kurtarma paketlerine kızan Alman seçmenler oylarını bu kez farklı kullanır mı?
Or, as tensions simmer in crisis-stricken E U countries, are enough German voters fed up with bailouts to vote otherwise? Could the F D P fall below the five percent required to stay in the Bundestag, forcing the Christian Democrats to form a so-called grand coalition with the Social Democrats?
F D P temsil için gerekli olan yüzde beşlik oyun altına düşer mi ve bu şekilde Hristiyan Demokratları Sosyal Demokratlarla bir koalisyona zorlar mı?
Could the anti-Euro party, Alternative for Germany, play spoiler and weaken Merkel?
Euro karşıtı olan Almanya için Alternatif Partisi Merkel'i zayıflatabilir mi? Son yıllarda oyu artan Yeşiller kilit bir rol oynayabilir mi?
Could a strong showing by the Greens make them kingmakers for the left or right? As an anxious Europe watches and worries.
Tüm Avrupa sonuçları endişeyle takip ediyor.
Our guests in this edition of the network uh, here in the European Parliament in Brussels, Jo Leinen, a German member of the Socialists and Democrats in the European Parliament.
Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'ndan gerçekleştirdiğimiz The Network'ün bu bölümündeki konuklarımız Avrupa Parlamentosu Sosyal Demokratlar grubunun Alman milletvekili Jo Leinen.
In Berlin, Stefan Gerold of the Konrad Adenauer Stiftung, uh, the C D U C S U supported think tank.
Berlin'deki konuğumuz Hristiyan Demokratlar destekli düşünce kuruluşu Konrad Adenauer Vakfı'ndan Stefan Gerold.
And also in Berlin, Josef Janning of the German Council on Foreign Relations.
Yine Berlin'den Almanya Dış İlişkiler Konseyi'nden Josef Janning.
A question to all of you, starting with Jo.
Jo'dan başlayarak hepinize şu soruyu sormak istiyorum.
Has Chancellor Merkel been too tough or not tough enough with countries like Greece?
Başbakan Merkel sizce Yunanistan gibi ülkelere karşı çok katı mı yoksa aksine yumuşak mı davrandı?
Will there be a third Greek bailout?
Ve Yunanistan için üçüncü bir kurtarma paketi olacak mı?
The austerity policy was one-sided, and I think the measures have been too uh, short-sighted and uh, too tough.
Tasarruf politikası tek yönlüydü. Bence alınan önlemler de basiretsizce ve çok katıydı.
And uh, there's no doubt after the German elections we need a, a new package, a third package for Greece.
Seçimlerden sonra Yunanistan için kesinlikle yeni bir pakete, yani üçüncü bir pakete ihtiyaç olacak.
Stefan, you know, your, your finance minister, uh, Schäuble, uh, said that there will be a third Greek bailout.
Stefan, Maliye Bakanınız Schäuble üçüncü bir kurtarma paketinin olacağını söyledi ve bu Alman halkında memnuniyetsizlik yarattı.
That caused quite a bit of uh, consternation among a lot of people in Germany.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
What do you think?
Uh, I think that um, the, solid, the austerity policy hasn't been either too tough or not tough enough.
Bana göre tasarruf politikası ne çok katı ne de çok yumuşaktı.
I think our principle is that we needed that we would provide solidarity against financial solidity.
Ayrıca prensiplerimize göre mali saygınlıktan daha önce dayanışma gelir. Maliye Bakanımız Schäuble'nin de dediği gibi eğer birkaç yıl içinde üçüncü pakete gerek duyulursa bunu yapmamız gerekir.
And if there is a, uh, a third bailout necessary in a couple of years' time, and that was what Finance Minister Schäuble said, we will have to go for it.
Josef, too tough or not tough enough?
Josef, çok katı olmak veya yeterince katı olmak sence seçimlere etkisi nasıl olur?
What impact on the election?
Well, she's been tough, and I think it's tough enough.
Bence Merkel olması gerektiği kadar katıydı.
Uh, the third bailout is not a bailout so far, at least.
Üçüncü kurtarma paketi aslında bir kurtarma paketi değil.
Schäuble didn't speak about a bailout. He spoke about another package, an aid and assistance package to Greece.
Schäuble kurtarma paketinden değil, Yunanistan'a bir yardım paketinden bahsetti.
Well, most people are calling it a bailout because there will be some sort of cutting slack, but
Fakat birçok insan bunu kurtarma paketi olarak algılıyor.
A full bailout will be a different thing. Uh, I think that the, the, the criticism that is to be made is uh, not about toughness, not about conditionality, but is about uh, are we doing enough to aid these uh, governments, these, these governments under enormous pressure, uh, to uh, uh, put on stage a major turnaround in the governance of their country.
Tam kurtarma paketi farklı bir şey. Bence yapılması gereken eleştiri ne çok katı olmak ne de ağır şartlar koymakla ilgili. Büyük bir baskı altında bulunan hükümetlere yeterince destek olup ellerini güçlendiriyor muyuz? İşte bu noktada Avrupa Birliği ülkeleri daha çok yardımcı olmalı.
And that's where I believe E U member states need a Help more.
Okay. Uh,
Yo, eski Başbakan Gerhard Schröder Yunanistan'ı kurtarma maliyeti konusunda Merkel'in gerçekleri gizlediğini ifade etti. Merkel ise Yunanistan'ın Euro bölgesine girmesinde Schröder'in hatalı davrandığını belirtti. Ne diyeceksin?
Üye ülkeler gerek Avrupa Komisyonu'ndan gerekse Avrupa Merkez Bankası'ndan Yunanistan'ın üyeliğiyle ilgili olumlu bir tavsiye kararı aldı. Bu durumda Yunanistan'ı Euro bölgesine almaktan başka seçenek yoktu. Tabii Yunanistan güçlü reformlar yapmalı ama şu anki hatalara ve eksikliklere bakacak olursak, özellikle de son iki üç yılda uygulanan tek taraflı tasarruf politikası bir hata.
Stefan, bu konuda sen ne diyeceksin?
Leinen Bey'le aynı fikirde değilim. Çünkü tasarruf politikaları uygulanırken, yani diğer ülkelerle birlikte hareket edildiğinde kendi halkını da yanına almalısın. Alman halkının, Finlandiya halkının, Hollanda halkının ve diğer halkların kabul edebileceği ve bizim uygulayabileceğimiz başka bir metot olduğunu düşünmüyorum.
Josef, bu şu anlama gelmiyor mu? Hem S P D hem de C D U, C S U geçmişteki uygulamalarından dolayı birbirlerini suçluyor. Bu durumdan diğer partiler faydalanabilir mi sence?
Well, they sure do share, uh, some of the blame. There were good reasons at the time, uh, to take in Greece, despite of the somewhat questionable numbers.
Elbette iki parti de suçlamalardan payını alıyor. Tartışılabilecek bazı verilere rağmen Yunanistan'ın birliğe alınması için iyi sebepler mevcuttu.
Uh, but Greece has lost a decade for reform.
Fakat Yunanistan reformlar noktasında on yılı boşa geçirdi ve şu an baskı oldukça fazla.
Uh, and now, you know, the pressure is even higher. So I don't really think that, uh, at the end of the day, other parties may be truly benefiting from it, uh, because the issues remain on the table.
Günün sonunda diğer partilerin bu durumdan gerçekten faydalanabildiğini düşünmüyorum. Çünkü konular hala masada duruyor.
Yo, Alman ekonomisi ikinci çeyrekte yüzde sıfır nokta yedi büyüdü ve yılın ilk yarısında federal bütçe fazla verdi. Bu olumlu görünüme rağmen S P D Merkel'in ekonomik politikalarını hangi yönlerden eleştiriyor?
We have unfair wages.
Adil olmayan bir ücret politikamız var.
Uh, more than uh, seven million people are working below wages that they can live off, uh, and we have uh, many adults that are poor.
yedi milyondan fazla insan hayatlarını devam ettirmek için gerekli gelir seviyesinin altında yaşıyor. Yani işler yolunda gibi gözüküyor ama öyle değil.
So uh, it, it looks good, but it is not good.
Bence gelecek hükümet ekonomiyi ve toplumu yeniden ele alıp gerekli düzenlemeleri yapmalı.
And uh, I think a, a next government has to readjust and uh, rebalance our economy and our society.
Bu Almanya'daki sosyal demokrasi adına çok önemli bir nokta.
And that's the, that's the big point for social democracy in Germany.
Uh, Stefan, that was quite an issue in the in the debate.
Stefan, tartışmalarda öne çıkan bu konu C D U C S U'nun imajını nasıl etkiliyor?
Um, how does how does that how does that come out in the image for the C D U C S U?
As a consequence of, uh, of bad policy by the governments of the Greens and the Social Democrats in between nineteen ninety-eight and two thousand five, Germany had nothing to contribute uh, to any to any bailout, to anything.
bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin beş yılları arasındaki Yeşiller ve Sosyal Demokratlar hükümetlerinin politikaları sonucu Almanya hiçbir kurtarma paketine veya benzer hiçbir şeye katkı sağlayamadı.
Angela Merkel made it, made it quite, quite clear um, in the debate.
Angela Merkel bunu açıkça ifade etti. Alman ekonomisinin tekrar düzlüğe çıktığını ve halkın durumunun iki bin beşe kıyasla çok daha iyi olduğunu belirtti.
Um, German economy got back on track and people are much better off today than they, than they were in two thousand
Josef,
Josef, peki şu anki sistemden mağdur olan insanlara gelince bu kitleden diğer partilere çok oy çıkar mı?
Partiler arasındaki tartışmada esas olan kitle çok zenginler ve çok fakirlerden ziyade orta sınıf.
Partiler
Çünkü orta sınıf hükümet harcamalarının özellikle kendi paralarından ayrıldığını düşünüyor. Bu noktada bence partilerin insanlara iletmesi gereken mesaj özellikle orta sınıfın durumunu iyileştirmek ve onlar için işlerin yolunda gideceğini temin etmek olmalı.
Peki yeni kurulan Almanya için Alternatif Partisi Başbakan Merkel için nasıl bir engel oluşturabilir? Bu durumu nasıl görüyorsun Jo?
Evet, tabii ki seçimlerde onlar da bir faktör ve seçmenleri etkileme potansiyellerini hafife alamam. Umarım yüzde beşlik eşiği geçemezler. Fakat yüzde üç veya dört alsalar bile bu diğer partileri ciddi bir şekilde etkileyecektir. Sanırım özellikle de Hristiyan Demokratları daha çok etkiler.
Stefan, C D U C S U Partisi Almanya için alternatif hakkında ne kadar endişeli?
Beni daha çok endişelendiren şey aslında onların Avrupa Parlamentosu'nda temsil edilme durumları. Çünkü orada yüzde üçlük eşik mevcut. Şu an Almanya Anayasa Mahkemesi'ndeki durumlarını bilemiyoruz. Fakat A F D Partisi'nin bir şekilde Avrupa Parlamentosu'nda yer alma ihtimali var.
Josef, Almanya için alternatif veya F D P gibi diğer partiler C D U C S U için nasıl bir tehlike oluşturabilir? Ve S P D, C D U ve C S U arasındaki büyük bir koalisyonu olası bir çözüm olarak görüyor musun?
Avrupa karşıtı partinin yüzde iki veya iki buçuktan fazla oy alacağını düşünmüyorum. Çünkü Almanlar oylarını verirken oldukça gerçekçi ve rasyoneldirler. Alman markı gibi nostaljik söylemlere kulak vermezler. Seçimlerde şu anki koalisyonun tekrar seçilebileceğine inanıyorum. Fakat bu sefer fark azalabilir. Tabii bahsettiğiniz büyük koalisyon ihtimali de var. Bu büyük ölçüde küçük partilerin alacağı oylara bağlı.
Josef, çok teşekkürler. Maalesef süremizin sonuna geldik. Devam etmek isterdik ama tartışma zaten devam edecek. Konuklarımız Jo Leinen, Stefan Gerold ve Josef Janing'e teşekkür ediyorum. Ben Chris Burns, The Network programını izlediğiniz için teşekkürler.